İzmir'de yaşayan bisiklet sporcusu Orhan Kotluk, 2005 yılından bu yana şehit olan vatan kahramanlarına bir vefa göstermek ve farkındalık oluşturmak adına şehit düştükleri noktalardan mezarlarına kadar bisiklet turu düzenliyor. Geçtiğimiz yıl İzmir'den şehit polis memuru Fethi Sekin'in anıtından Baskil ilçesine kadar toplam 1570 kilometre yol kat ederek gelen Orhan Kotluk, İzmir'den aldığı bayrağı şehidimizin kabrine getirmişti.
Ay yıldızla.
Orhan Kotluk bu yıl çıkış noktasını Diyarbakır olarak belirledi ve geçiş güzergahına Elazığ'ı da ekledi. İzmir'de yaşayan bisikletçi Orhan Kotluk, İzmir Adliyesi'nde şehit düşen polis memuru Fethi Sekin anısına bisiklet turu düzenledi.
İzmir Bayraklı Adliyesi'ne düzenlenen bombalı saldırıyı önlemeye çalışırken şehit düşen kahramanımız Elazığ'ın gururu Fethi Sekin anısına birazdan pedalımı Baskil'de bulunan anıt mezarına çevireceğim. Anıttan buraya, yani Ali Gaffar Okan anıtından şu an bulunduğumuz bölge toplamda 200 kilometre, 1,5 gün sürdü.
Orhan Kotluk, yanında getirdiği Türk bayrağını Baskil Kaymakamı Ömer Tuğrul Kundakçı'ya makamında teslim etti. Orhan Kotluk ardından şehit polis memuru Fethi Sekin'in kabrine geçti.
İzmir Adliyesi önünde bombalı saldırıyı önlemeye çalışırken kurşunun bitmesi sonucu şehit düşen kahramanımız Elazığ Baskil'de bulunan şehidimiz Fethi Sekin'in şu an kabri başındayım.
Geldi. Bisikletle. Şehitlerimizin.
Bisiklet sporcusu Orhan Kotluk bu turunda 1400 kilometre yol kat ederek yolculuğunu 2 hafta sonra Sakarya'da tamamlayacak. Bundan sonra ise isimsiz kadın kahramanlar için pedal çevirmeyi planlıyor.